Merhaba arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş tüm dostlarımız geliyorlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Selamlar. Semra, Funda, Demet, nasılsın Elif? Yavaş yavaş arkadaşlar geliyorlar. Bir şöyle bir on dakika bir canlı yayın yaparım dedim. Gökyüzünde neler var, neler yok. Bunları bir konuşalım dedim. Evet. Yavaş yavaş arkadaşlarımız gelsin. Şimdi arkadaşlar tabii ki Mars'ın Sidonik döngüsü ki onu e, direkt olarak anlatmıştık Oğuzhan Ceyhan YouTube kanalında. Şimdi arada bir Instagram'da da canlı yayın yapmaya devam edeceğiz tabii ki. Buradaki arkadaşlarımız da bizleri özlemiştir. Ben de sizleri özledim arkadaşlar. Ancak tabii ki ee, şunu çok iyi unutmamamız lazım. Değişik bir süreçten geçiyoruz ve bu değişik bir süreçten geçtiğimiz için de hepimizin biraz dikkatli olması gerekiyor. Biraz haritaları da göstereceğim. Neler yaşanacağını, neler olduğunu e, bunları anlatacağım. Hollanda'ya benden de selam arkadaşlar. Hollanda'ya benden de selam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir şeye dikkat et, etmemiz gerekiyor. Bu ki hava şartlarındaki bu sıra dışılık ve bu değişim çok ciddi bir şekilde devam ediyor ve önem vermemiz gerekiyor. Biraz da ben e, aslında cumartesi, çünkü ayın pozisyonlarına bakıyorum gene. Bu yirmi sekiz Ekim'de oluşan olan o döngü var ya, o yirmi sekiz Ekim'deki o döngü çok ciddiydi. Ee, ay tutulması döngüsü. O döngü hava şartlarında büyük bir tuhaflık yarattı. Artı e, arkasından çok büyük güneş patlamaları oldu ve bu güneş patlamaları devam ediyor. Artı bu güneş patlamaları devam ettiği gibi bu patlamanın odak merkezindeki, bakın şimdi güneşin o patlama esnasında oluşturmuş olduğu büyük bir koronal delik var. O koronal delik Bu hafta sonundan itibaren dünyaya doğru dönmeye başlıyor. Şimdi bunlar çok önemli şeyler çocuklar. Şimdi e, bir bütün olarak bakmamız gerekiyor. Volknatçılar, Valhallacılar, Astroloji Akademisi'ndeki tüm öğrenci e, dostlarım. Şimdi bunlar çok önemli bir süreçtir. Bu koronal deliğin e, dünyaya doğru dönmesi önemli bir süreç. Bir, yanardağ patlamaları tüm dünyada. Yanardağ patlamalarıyla ilgili ve bunlar ciddi, yani ciddi bir sorun olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki bir, bir buçuk yıllık Etna zaten aktif, Vezüv çok aktiftir. İzlanda bölgesi her an aktifleşebilir. Bunu gösteriyor. Şimdi mavi yaka şimdi öyle bir pozisyon ki e, bu e, her şey olabilir. Çünkü hava şartlarında büyük değişiklikler var. Atmosferik değişiklikler var. Şimdi tabii ki bu koronal delik dediğiniz yapı aslında işte gördünüz e, Aurora Borealis dediğimiz e, kuzey ışıkları Türkiye'den bile göründü. Yani bu kadar büyük manyetik fırtınalar var şu anda. Ve bu büyük manyetik fırtınalara gezegenin bir direnci var. Yani ben arada bir öğrenci arkadaşlara şunu gösteriyorum. Bazı arkadaşlarımız anlayamıyorlar. Ama ben buralarda bilgiler veriyorum. Eğer tam anlamak istiyorsak da lütfen sürekli takip edelim. Nedir? Güneş manyetik alanında aktif, sert bir yapı oluşturduğu zaman bu manyetik alana dünyanın çekirdek alanı cevap verir. Yani etki tepki prensibiyle çalışır bu. Ve bu etkiye karşı, bu koronal deliğe karşı dünyanın Schumann rezonansı artar. Ee, ve Schumann rezonansı arttığı için de ne olur? Gezegen güvenli kipe geçer. Güvenli kipe e, geçmesinin anlamı nedir? Aslında baktığınızda hava şartları. İşte hava şartlarındaki süper olaylar. Yani e, süper o, olaylar. Bunları unutmamak lazım. Bunu unutmamak lazım ve e, gerçekten çok ilginç ve çok sıradışı bir e, sürecin içindeyiz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda tabii ki e, şunu unutmamamız lazım. E, Gerçekten acayip ve acayip tuhaf bir süreç içindeyiz. Ve bu o acayip süreç içinde e, insanlar zaman zaman bu karışıklıkları yaşıyor. Baş ağrıları, mide bulantıları, zaman zaman e, iç dünyada ortaya çıkabilecek depresif duygular. Bunun yanında hava şartlarının etkisi ve manyetik alan etkisiyle e, oluşabilecek dikkatsizlikler ve e, çünkü manyetik alan, manyetik koronadaki ana yapının insan üzerindeki etkiyi sini tam anlamıyla bilemiyoruz arkadaşlar. Bunun anlamı şu. İşte bir kısım bilim insanları diyor ki elektrikler gidiyor diyor. Bir kısım insanlar internet zayıflıyor diyor. Bir kısım insanlar elektronik cihazlarda arızalar oluyor diyor. Ama insan üzerinde araştırmaları tam yapılmamış. Unutmayın, yani bizim vücudumuz da elektriksel. Ve biz de yoğun bir manyetik alana sahibiz ve manyetik auraya sahibiz. Şimdi bu <coughs> bu bizim sonuçta elektriksel varlıklarız ve bu koronal deliğin bize doğru dönmesi bizleri de etkileyecek. Çoğunlukla gözlemlediğimiz depresif duygular, ee, dikkatsizlik, kişilerin doğum haritalarına göre hassasiyet, kazalar, ani ölümler, ani tansiyon problemleri, zaman zaman işte e, kaygı bozuklukları, depresyon, kargaşa. E, bu arada da tabii ki acayip acayip olaylar oluyor. Acayip acayip olaylar ne demek? İşte insanların saldırganlığı, e, insanların e, saldırganlığı ve e, insanların çatışmaları, insanların kendi içsel gerginlikleri dediğimiz kavramlarda çok fazlasıyla e, ortaya çıkıyor arkadaşlar. Depresyonlara dikkat etmemiz gerekiyor öğrenci arkadaşlarım. Yani zaman zaman e, kendimizi burada duygusal ve e, ruhsal olarak karışık hissedebiliriz. Şimdi burada böyle bir sorun var ama bunun yanında güzel şeyler de var tabii ki. Mide bulantısı olabiliyor, baş dönmesi olabiliyor. E, yedi gün, sekiz gün kadar bunun etkisi var. Vücut ağrılarına sebebiyet veriyor, fibromiyaljileri arttırıyor. Yani şöyle söyleyeyim, aralığın yedisi sekizine kadar e, böyle bir e, bir döngü yaratıyor arkadaşlar. Şimdi tabii baktığımızda e, Bunlara dikkat etmemiz lazım. Yalnızca tabii iyi şeyler de var tabii. Bu kadar iyi olguların da olduğunu gösteriyor. Şimdi Mars ile Plüto arasında gökyüzünde yüksek bir kombinasyon var ve ölü, olumlu bir e, açı değeri de var. Şimdi böyle bir açı değeri ve böyle bir kombinasyonla karşılaştığımızda da isteklerimiz, arzularımız biraz da mesela akrepler, mesela oğlaklar, yengeçler, balıklar arzu ettiğimiz, mücadele ettiğimiz şeylerin karşında alabilecek bir pozisyonda. Şimdi evet, böyle bir gezegeni etkileyen çok ciddi manyetik alan fırtınaları, bunun karşında çok ciddi atmosferik olaylar var ama bunun yanında da ciddi ciddi bazı e, kombinasyonlar da var. Yani bu kombinasyonlar da bir kısım kişilere iyi geliyor. E, mesela Akrep burcu sağlıkla ilgili sorunları varsa bunların biraz çözüleceğini görüyoruz akreplerle ilgili. Bu aynı şekilde oğlaklar içinde ve oğlak akrep, yengeç, balık ve başakta daha ziyade arzu ettiği yapıyı, değerleri, konulara gerçekleştirme. Onları biraz daha aktifleştirme. Yani mesela uzun zamandan beri çalışıyor, birinin bir desteği e, olması gerekiyor veya bir desteğe ihtiyacı var. Bu destekleri de alacağını gösteriyor. Şimdi dolunayla ilgili zaten çok ekstra e, ekstra yorumlar yapacağım. Yani Günler hocanız da mesela muhtemelen cumartesi günü, belki pazartesi günü burçları da anlatacağım bu dolunaya e, göre o YouTube kanalımızda. Fakat ben size ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Bu Uranüs'ün döngüsü çok kuvvetli. Şimdi bu Uranüs döngüsü çok kuvvetli olduğu zaman gene bu hafta sonundan itibaren hava şartlarında bir çılgınlaşma olacak. Şimdi öğrenci arkadaşlarımız ee, nasıl bu yorumları yaptığımızı biliyor. Meteorolojik astroloji veya global anlamda baktığımızda global göksel pozisyonlar e, bize neler olacağını zaten gösteriyor ki ben size Hollanda'da Enkhuizen'den başladım bunu anlatmaya. Ee, büyük El Nino döngüsüyle beraber Kasım ayında ve Aralık ayında olacakları çok yoğun bir şekilde anlattım. Fakat bu sürekli eş zamanlı olarak dolunay döngülerine rastlıyor ve işin içinde gene Uranüs var. Şimdi bu sefer işin içinde gene bir Uranüs varsa gene Karadeniz'de sağda solda bir yerde bir siklon patlayacak.
O ve bu siklon nereye girecek bilemiyoruz. Geçen sefer, yani geçen hafta sonu İstanbul ucuz kurtuldu ama Zonguldak'ın canını okudu mesela. Şimdi küçük şehir olduğu için Zonguldak'ta insanların yaşadığı, Karadeniz Ereğli'de insanların neler yaşadığı, insanların çok da umrunda olmuyor. Oradaki insancıklar sürünüyorlar. Büyük şehri vursa herkes vay efendim, aa hoca filan olacaksınız. Ondan dolayı şuna dikkat etmemiz lazım. Ee, gerçekten temkinli ve dikkatli olmamız gerekiyor. Bu hafta sonunda da çok ciddi hava olayları geliyor ve karışık bir hava oraya geliyor. Çünkü Mars artık yirmi dokuz Akrep'ten Yay'a doğru geçerken Mars artık ateş grubu üzerinde çalışmaya başlıyor. Ama baktığımızda Satürn zaten ortamı soğutuyor. Bugün zaten Güneş-Satürn karesi var ve biz sütun astrolojisinde Güneş-Satürn karelerinde beklenmedik sorunlar, beklenmedik sıkıntılar, beklenmedik güçlükler olduğunda e, görüyoruz. Ya doğru Berrin, Şile Ava çok fena oldu. Şile berbat oldu, Ava berbat oldu. Karadeniz Ereğli'nin canını okurdu, Zonguldak'ın canını okurdu, meydana çıkmadı bunlar yani. Neyse. Şimdi e, arkadaşlar e, şunu unutmamamız gerekiyor. Bunlara karşı biraz temkinli olmamız gerekiyor ve dikkatli olmamız gerekiyor. Ekonomik olarak da gördüğümüz kadarıyla ülkenin sekizinci evinde, yani yurt dışından para bulunamıyor. Para bulunamadığı için de dövizdeki yükseliş devam ediyor. Yani şu ana kadar bu devam ediyor ve yılbaşından itibaren bu Plüto e, döngüsüyle beraber ekstra ciddi vergiler, ekstra ciddi e, harcamalar olacağını gösteriyor. Ama bu harcamaların aslında Nisan ortalarından itibaren daha da aktifleşeceğini gösteriyor. Şimdi bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Yani hayatı biraz daha kolaylaştırmamız lazım. E, hayatı biraz daha bir bütün olarak e, bakmamız lazım. E, bu karışık süreçlerden bu şekilde çıkacağız arkadaşlar. Yeşil şey yükseliyor, sarı şey yükseliyor, beyaz şey yükseliyor. Bitcoin'le ilgilenmiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Oğuzhan Ceyhan Astroloji Akademisi öğrenci arkadaşlarımız, dostlarımız. Bu saatte bilerek yaptım. Böyle ara ara yapmayı seviyorum. Ee, takipçi arkadaşlarımız, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bu hafta sonuna dikkat edin. Dolunay Aldebaran'la alakalı. Aldebaran dürüstlük. Dürüstlüğün imtihanı ve dürüstlüğün sınavı anlamına geliyor. Pazartesi aslında cumartesi, pazar, pazartesi, salı bunların hepsini hep beraber yaşayacağız. Ee, dürüst insanların gene kazanacağı, katakulliyle uğraşan, problemli insanların kaybedeceği bir süreç. Kendinize iyi bakın. Lütfen akrepsen, oğlaksan karşına çıkacak olan fırsatları doğru değerlendir. Güneş Satürn karesi biraz sağlık bozabilir. Diş problemi çıkartabilir. Dizdir, beldir. Yarın beklenmedik bazı sıkıntılar olabilir. Bunlara dikkat ama hafta sonu fırtınalara dikkat edin çocuklar. Gerçekten hava şartları çok sıkıntılı. Bu arada Öğretmenler Günü'mü kutlayan tüm öğrenci arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Akademideki ee, zamanında öğrencim olup şimdi öğretmen olan tüm hocalarıma hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bizleri yetiştiren ilkokul hocalarımız, ortaokul hocalarımız, yani bir de bir şey öğreten, tek bir kelime öğreten tüm eğitmenlerimizin Öğretmenler Günü'nde kutluyorum. Öğretmen kutsaldır arkadaşlar. Öğretmenlerimize, hocalarımıza, bize bir şeyler öğreten herkese saygı duymalıyız. Saygıyla kalın. Görüşmek üzere öğrenci arkadaşlarım. Bu o, videoyu diğer öğrenci arkadaşlarımıza paylaşın. Cumartesi, pazar, pazartesi gökyüzünde U F O olacağız gene görünüyor. Nereye geldiğini meteoroloji uzmanları bile bilemiyor. Ama bir tarafta koronal delik, öbür tarafta ne diyeyim ben size, Schumann, öbür tarafta El Nino döngüsü, öbür tarafta ekonomik kriz. Yani yaşamak direnmektir arkadaşlar. Sevgiyle, saygıyla kalın. Akşam Volknaz sınıfı çalışacağız. Görüşmek üzere. Saygılar. Sevgiler.